Yapay zeka hekimin yerini alacak savı tümden yanlıştır. Ne hekimliği anlamıştır ne de yapay zekayı anlamıştır. Yapay zekanın fayda vereceği durumlar hep insanın o yapay zekayı kontrol altında tuttuğu durumlar olacaktır. Bu nedenle hekimlik asla tarihe karışmayacağı gibi yapay zekayı en fazla kullanan mesleklerden biri olacaktır. Fizyoloji, anatomi, histoloji, patoloji, genetik, mikrobiyoloji, bütün bunlar çocuğu cezbediyor, hekimliğe çekiyor. Bunlar da güzel bir eğitim bizim Üsküdar Üniversitesi'nde hiç aksamadan her zaman yürümüştür. Bundan sonra da yürüyecek inşallah. 4. 5. ve 6. sınıflarımızda da kendi afiliye hastanelerimiz var. Fakat biz aynı zamanda Sağlık Bakanlığı'nın eğitim araştırma hastanelerinde de çocuklarımıza uygulamalı stajlar, oranın olanaklarından da yararlandırarak özel hasta, kamu hastası, özel hastane, kamu hastanesi, her tarafı dört duvarı sağlam bir pratik yaptırıyoruz. Çocuklarımız son derece mutlu. Bizi Üsküdar Tıp'tan aldıkları pratik eğitimin ne kadar yararlı olup olmadığını mezunlarımıza, intern olan arkadaşlarımıza sorabilirler. En iyi bu deneyimi yaşayan öğrenciler anlatacaklardır.